Değerli kardeşlerim, geçen gün ben bir sohbet yapmıştım. Abdulkadir Geylani Hazretlerinin bir menkıbesini anlatan, Abdulkadir Geylani Hazretlerinin bir ölüyü diriltme meselesini, birileri Google'de üstlere çıkarmış. Haşa öyle bir hale geldik ki Kur'an ile sabit, hadis-i şerifle sabit olan keramet, Evliyaullahların kerametini inkar edecek bir toplum haline geldik. Onlara dil uzatacak bir şekilde geldik. Halbuki keramet, evliyanın kerameti Kur'an'la sabit, hadis-i şerifle sabit. Asef bin Berhiya, Belkıs'ın tahtını Yemen'den Mescid-i Aksa'ya bir saniye içerisinde getirdi. Asef peygamber değildi, bir evliyaydı. Çok böyle delil var. Peygamber Efendimiz de geçmiş ümmetlerin evliyalarını, kerametini anlattı. Bir misal anlatacağım. Hazreti Musa bir gün bir köyden geçerken bir kapının önünden geçmiş. O evin köpeği Hazreti Musa'ya havlamış. Hazreti Musa dönmüş demiş ki, ey köpek, ben Allah-u Teala'nın peygamberiyim, bilmiyor musun? Neden bana havlıyorsun? Demiş, ya Musa, ben biliyorum sen Allah-u Teala'nın peygamberisin ama ben havlamasam sahibim bana ekmek ve yemek vermiyor. Evliyaullahlara Kur'an'la ve hadisle sabit olan kerameti evliyalara dil uzatanlar da bir yerlerin maşası ve bir yerlerin maalesef kuklası olan insanlardır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.